Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz yani. İyiyiz demek yalan söylemek.
Eyvallah. Efendim yapılacak ilk genel seçimde kimi Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istersiniz? Yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi var derlerse C H P'de kim aday görmek istersiniz?
C H P'de aday çok.
İşte bir tane söyle geçelim bu soruyu. İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür ya da başka birisi aklına kim geliyorsa söyle.
Vallahi hepsi güzel, hepsi de değerli.
Abi çıkar mısın kamerada? Senin adayın mesela kim olsa iyi olur?
Ya ben İ- İmamoğlu derim ama o zaman İmamoğlu ko- konumu ne olur?
Ekrem İmamoğlu.
O zaman dönem ne olur?
Yarın Yarın olsa İmamoğlu. Abi Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Ahmet Özer'in kırkıncı günü doldu. kırk günlük yaptığı konuşmaları, çalışmaları nasıl bu?
Çalıştım. Beraber yakasını dolaştık toplu.
Nasıl olur? Başarılı olur mu, olmaz mı? Bir şey sormak ister misin?
Ya bir akademisyen, normal bir kişi değil. Dolu yani şey davacı dolu. Her şey birikimli. Dört dörtlük birikimli biri olarak gördüm. Ben bir Ardahanlı olarak birikimli biri.
Bir şey sormak ister misin?
Ha Esen
Konu, yani bir soru olur mu?
ya Esenyurt e, çok büyük nüfusu var. Çok karış e, Suriyeli, Afganlı. Şu ara sokağa in camide Bağdat. Birleşmiş Milletler yani.
Bağdat gibi, evet.
Ha Birleşmiş Milletler'e gidersin.
Evet. Her ilçe öyle efendim.
Ya çok şu anda geçen böyle git tekstillere in, atla bodrumlara in, hepsi yabancı çalışıyor.
Doğru. Zeytinburnu'nda öyle, başka öyle. Zor mu Ahmet Hoca'nın işi biraz? Zor ama yapar diyorsunuz.
Ya zamanında bak şu zamanında bu yarayı kim yaptı? Bu eksikliği kim yaptı?
Göçmenler Eyvallah.
Bu arı kovanını kim karıştırdı? Bu buraya bu Suriyeli, Afganlı, bu e, göçmeni kim getirdi? Soru orada.
Tamam, hükümet getir onu bilmiyoruz.
Yani önce düğmeyi yanlış ilikledin, hepsi ne kadar yanlış. Adamların günahı yok. Aldı götürüyor. Sivil polis toplayıp götürüyor. Götürüyor ama çocuğu var, nerede kalıyor, aç susuz. Alıp götürüyor ama iki tane çocuğu var.
Doğru. Peki efendim, AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Hizmetlerine memnun musunuz değil misiniz AK Parti'de?
<laughs> Çok gülüyorum.
Neden efendim? Bu diyorlar.
Vallahi gülüyorum.
Köprü, yol, baraj, İHA,
Bana, ben medyayı takip eden biriyim.
Evet efendim.
Normal biri değil.
Eyvallah.
Ben böyle yaşadığım, gördüm Süleyman Demirel işte, Mesut Yılmaz'ı, hep, hepsini gördüm.
Ecevit, Özal.
Ben böyle adamlar çökme var ya, çöküyorlar diyorlar.
Evet.
Türkiye'ye çökmüşler bunlar.
Çökme mi var?
Çökme var. Başka bir şey yok. Çökme ya.
Ama bir sene önce yapılan seçimde yüzde elli iki aldı efendim.
Bak bu kişi çevre var. Etraf çevresi var.
Tamam ama yüzde elli iki.
Şimdi bir muhtar seçiyor. Muhtar hırsız. Azayı da hırsız seçiyor. Bekçiyi de hırsız seçiyor. Sağlam bir birikim yok. Hepsi birbirini kontrol ediyor.
Aynı.
Aynen öyle. Otomatik anlatıyorum bunu.
Memnun değilsin. Teşekkür ederim.
Ha, ben de rica ederim.